Türkiye'de evlerin %81'inde 20'den az kitap var. Bu kitapların ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. 20'den az, ders kitabıdır çoğu. Baktığınız zaman Yunanistan bizim 2 katımız, Almanya bizim 5 katımız, Estonya, Norveç gibi ülkeler bizim 7, 8, 10 katımız daha fazla kitap var. Evlerin %20'sinde yalnızca kitaplık diyebileceğimiz bir koleksiyon var Türkiye'de. Türkiye'de 70 bin kişiye bir kütüphane düşüyor. 70 bin kişiye, Rusya'da 5 bin kişiye bir kütüphane düşüyor. Bütün OECD ülkeleri arasında bizden daha yoksul olan bu bakımdan ülke yok. Çocuk gidiyor okula, okulda kütüphane yok. Mahalleye geliyor, mahallede kütüphane yok. Bu çocuğun hayatında kitap yok. Türk Milli Eğitim Sistemi'ne dair pek çok istatistikleri benden ya da başkalarından duydunuz. O istatistiklerin temelinden söz ediyorum. Kaynağı burada. Bilgiye ulaşmadığınız zaman, bilgiyi insanların ulaşabileceği noktaya sunmadığınız zaman doğal olarak insanlar bilgiden uzak yetişiyor. Türkiye'de 15 yaş grubundaki çocukların ileri derecede okuma becerisi, yani okuduğunu anlama ve kendini ifade etme becerisi %1 bile değil arkadaşlar. Aynı şekilde baktığınız zaman Almanya'da bu oran %12'ye buluyor. İsrail'de %9, OECD ortalaması %8. Bir ülkeyi kalkındıracak küçük bir nüve varsa, inovasyonu yapacak, o patentleri geliştirecek, derdini başkalarına anlatacak, dünyaya anlatacak, politik arenada özellikle son zamanlarda yaşananlara baktığınız zaman kim anlatacak Türkiye'nin hikayesini? İşte o %5, %10 anlatacak ama bizde bu oran ne? %1 bile değil. Okuduğunuzu anlamazsanız bu çağda fen de yapamazsınız matematikte, unutmayın. Bütün o eskiden önemli olan hesaplar artık bilgisayarlar yapıyor. Kitap okumak eski dünyada, hani eski ekonomide, işte tarım ve işte bildiğimiz manada klasik sanayinin olduğu toplumda romantik bir uğraş olarak algılanabilir. İşte kendini keşfetmek, yeni dünyaları bulmak için okuyabilirsin. Fakat içinde bulunduğumuz 20. yüzyıl ekonomisinde artık okumak ekonomik bir girdi. Eleştirel düşünme için, problem çözmek için, işbirliği yani takım çalışması için okuduğunuzu anlamanız ve kendinizi ifade edebilmeniz lazım. Birkaç örnek vermek istiyorum. Gündelik hayatınızda artık tanımadığınız insanlardan yardım almak zorundasınız. Eskiden evde herhangi bir şey bozulunca ne yapıyorduk? Tamirci tanıdık geliyor, anlıyor bizi. Şimdi öyle değil ki, telefonu açıyorsunuz, değil mi? Müşteri hizmetlerine bağlanıyorsunuz. 5 dakikada derdinizi anlatamıyorsunuz. Karşı tarafın söylediği yönergeleri takip edemiyorsunuz. Aynı şekilde gelen sağlık sektörüne. İki tane hasta düşünün. Bir hasta gidiyor, 5 dakikada derdini anlatıyor. Doktorun söylediklerini anlıyor. Eve gidince ilacın prospektüsünü okuyabiliyor. İhtiyaç duyduğu zaman internete girip ek bilgi alabiliyor. İkinci hastayı düşünün ki Türkiye'nin çoğunluğu bu grupta. Doktora gidiyor, doktorun ne dediğini anlamıyor.
Doktorun verdiği ilaçtaki prospektüsü okuyamıyor. İnternette gördüğü ilk veriden yola çıkıp kendisine yanlış teşhis koyuyor. Fakat bunun ötesinde bu olayın bir de iletişim boyutu var. O kadar çok araştırma var ki dünyada kendini ifade edemeyen erkek şiddete yönelir. Nokta. Geldiğimiz zaman çalışma hayatına, ne var çalışma hayatında? İlk nasıl başlıyoruz? İş başvurusu. Son 5 yılda binlerce başvuru değerlendirdim değişik kapasitede. Diyoruz ki 3 cümlede kendini anlat. 5 cümle yazıyor. İşe girdi diyelim. Girdikten sonra 21. yüzyılda artık iyi bir mühendis olmanız yetmiyor. Derdinizi de takım arkadaşlarınıza anlatmanız lazım. Yöneticilerinizle iyi iletişimde olmanız lazım. Onların ne dediğini anlamanız lazım. Bütün bunlar olmadıktan sonra isterseniz dünyanın en iyi doktoru, en iyi mimarı olun. Bir de tabii olayın girişimcilik tarafı var. Şimdi startup dünyasına girin. Ben de böyle bir ekosistemi yönetiyorum. İlk yaptığınız şey hikayen ne senin kardeşim? Senin hikayen ne? Yaptığın projenin hikayesi ne? O kadar önemli ki. Mühendis çok, hikayesi olan mühendis yok. Doktor çok, hikayesi olan doktor yok. Bütün bunların olabilmesi için sizin roman okumanız lazım, şiir okumanız lazım, derin metinler okumanız lazım, kendi alanınızın dışına çıkmanız lazım, geniş bir kelime hazinesine sahip olmanız lazım.